Zafer Partisi Sözcüsü Azmi Karamahmutoğlu'na bir dönelim. Ee, ve Azmi Bey'le gelinen noktayı bir konuşalım. Sayın Karamahmutoğlu merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Öncelikle adliyedeki son durum nedir? Bize o konuda bilgi verebilir misiniz? Başladı mı acaba ifade vermeye Sayın Özdağ?
Başladı. Evet, iki, iki saate yakındır sürüyor içeride sorgu. Ee, avukatlar dosyayı gördüler. Ee, İçeriğinde pek bir şey yok. Bomboş bir dosya. Hatta öyle ki söylenen sabah saatlerinde tek bir suçlama vardı. Sonrasında ikinci bir suçlama eklendi diye. Ee, gerçi bilmiyorum ne kadar doğru olur dava görüldüğü için ama şu kadarını söyleyeyim. Ee, Cumhurbaşkanına alenen hakaret suçlamalardan biri bu. Ee, bu hafta sonu Antalya'da Zafer Partisi İl Başkanları Çalıştayı'nda Genel Başkan'ın yapmış olduğu bir konuşmanın içeriğinden ötürü bu dava açılıyor. Cumhurbaşkanı'na alenen hakaret davası orada yapılan konuşmadan kaynaklı. Sonrasında ikinci bir suçlama var. Bu da bildiğiniz kalıp suçlama.
Evet.
Hemen her muhalifi, her, her muhalifin üzerine oturtuyor, oturtuyorsunuz bunu. İngiliz anahtarı gibi bir suçlama. Onun da adı bildiğiniz gibi halkı e, kin ve nefretle tahrik. Halkı tahrik etmek. İkincisi bu. Bu nerede olmuş? E, bu tahrik fiilini nerede işlediği iddia ediliyor e, Sayın Genel Başkan'ın. Sosyal medya platformlarında yapmış olduğu paylaşımlar. Bunlar girmiş dosyaya. X platformu gibi diğer yerlerde yapmış olduğu paylaşımları koymuşlar. Bunları da e, bu yazılan çizilenlerin halkı tahrik ettiğini söylemiş. E, avukatların ortak görüşü kötü bir sonuç çıkmayacağı. Yani dünden beri yapılan eziyetin, e, Türk demokrasisini yaralayan, kanırtan e, işin, eylemin e, bu akşam burada kapana, kapanacağı şeklinde. Fakat yine de hukuksuzluğa, usulsüzlüğe, kanunlara aykırı iş yapmaya alış, e, alıştırıldığımız için bu hükümet döneminde e, sürprize de açığız işin doğrusu.
Evet. Peki siz şu anda adliyenin önündesiniz değil mi?
Adliyenin önündeyiz, evet, bekliyoruz.
Evet.
Buradayız. Ee, çok büyük bir e, dayanışma içerisine girdiğini görüyorum. Cumhur İttifakı dışında kalan toplumsal kesimin siyasal partiler eliyle.
Hı hı.
Yani buraya Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel geldi bugün.
Evet.
Ee, ve iki genel başkan yardımcısını Sayın Özgür Karabat ve Ali Mahir Başarır'ı ardından e, ve beraberlerinde e, Gökhan Zeybek Bey'i gönderdi.
İYİ Parti lideri geldi. Hı hı.
Onlar hem dün akşam İl Emniyet Müdürlüğü binasındaydılar hem de bugün buraya geldiler. Ayrıca İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Müsavat Dervişoğlu Genel Başkan Yardımcılarıyla birlikte geldi. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı geldi. Birçok partinin genel başkanları geldi. Bu şu, yani aynı gün, aynı gün içerisinde iki iş birden yapıldı biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı'nın evine yapılan polis araması.
Hı hı.
Hemen akşamında da e, Ümit Hoca'ya yapılan bu iş. E, şu görüldü ki aslında topluma gözdağı verilmek isteniyor. Toplumsal muhalefet sindirilmek isteniyor. Halka bir gözdağı verilmek isteniyor. E, buna bir karşı çıkış oldu. Yani bizi sindirmeye çalışırlarken muhalefeti bir dayanışma içerisine soktular. E, muhalefeti küçük marjinal parçacıklara, adacıklara bölebileceklerini, ayırabileceklerini hesap ediyorlardı belli ki. Ama anlaşılan muhalefet buradan kitleselleşerek, dayanışma içinde kitleselleşerek çıkacak, çıkıyor. Ben bunu gördüm.
Şimdi e, zaten e, şey de e, Zafer Partisi lideri de devlet haklı değil millet vicdanı Çağlayan Adliyesi'nin önün, önünde olacak dedi. Dolayısıyla siz o bağlamda dün gece de Zafer Partilileri oradaydı, başka partilerden siz de söylediniz, liderler düzeyinde destek gördünüz. Dolayısıyla burada muhalefet cephesinde özellikle de e, bu e, yargı e, kıskacı karşısında gerçekten bir arada durma hali var. Şimdi peki olan ne Azmi Bey?
Evet.
Yani e, yapılmak istenen şey ne sizce? Siz nasıl tarif ediyorsunuz?
Şimdi biz et, biz etliye sütlüye karışmayan, kenarda köşede duran, e, idare-i maslahatçı bir siyasi parti olmuş olsaydı kimse de bize dokunmazdı. Fakat böyle değiliz yani. Diğer partilerle mukayese maksadıyla söylemiyorum ama kendi özelimizden konuşayım. Zafer Partisi gerçekten de enerjik, dinamik ve çalışan bir parti. Bu, bu biraz da e, Sayın Özdağ'ın, Ümit Hoca'nın enerjisinden kaynaklanıyor. Şimdi son dönemde bundan üç ay evvel başlayan yeni süreçle birlikte, yani yirmi iki Ekim'de e, Devlet Bahçeli Bey'in e, Öcalan'ı meclise davet etmesi Umut Hakkı başlığı altında ile başlayan sürece ilişkin en yüksek itirazı Zafer Partisi yaptı ve bunun öncesinde detaylarıyla görüşülmüş bir konu olduğunu ve bağlandığını, bağlanmış bir konu olduğunu söyledi ve onun ajandasını, gizli gündemini açık, et, açık eden yayınlar yapmaya başladık. En son da meydanlara inmeye karar verdik. Sadece iki tane miting düzenledik. Devamını da açıklamıştık. Her hafta bir yerde, bazen haftada iki miting olarak. İlkini Karaman'da yapmıştık on gün evvel. İkincisini de e, soruşturmanın açıldığı gün Antalya'da yaptık. Antalya'da bu mitingi yaptık. Yani e, İmralı'daki terörist elebaşının salı verilmesine itiraz eden, P K K ile pazarlığa girmesine itiraz eden bir e, miting içeriğiydi bu.
Evet. Hı hı.
O onun akşamında bunlar yapıldı. Şimdi yapılan kamuoyu yoklamalarında yüzde seksen altı oranında Abdullah Öcalan'ın salı verilmesine halk karşı çıkıyor, itiraz ediyor. Yani halkı ikna edemediler.
E, razı edemediler. E, burada ellerinde yapacak tek şey vardı. E, bir, bir anayasa değişikliği de içerdiği için bazı şeyler, bunu parlamentoda sağlayabilir miyizin yoluna gittiler. Çünkü referandumla, halk oyuyla bunu çıkarmak mümkün değildi. E, bu e, itirazı getiren, oluşturan, doğuran siyaset kurumlarını boğmak gerekiyordu. Zafer Partisi de bunlardan biriydi. Bizim üzerimizden bir gözdağı verilmek istendi. Biz hadiseyi böyle, böyle okuyoruz.
Hı hı.
E, fakat ters tepti.
Ters tepti. Peki mesela siz dün akşam hani e, pek çok kişi emniyetin önünde e, toplandığında gördük de e, görüntülerde önemli ölçüde e, sakinleştirmeye çalıştığınız anlar da oldu. Yani e, hem e, sizin partinizin üyelerinden, yetkililerinden hem de oraya dayanışma için gelen ve bunların yanlış olduğunu düşünen vatandaşlarda ki gördüğünüz hissiyat nedir? Ne düşünüyor insanlar? Mesela zorlandınız mı dün onları yatıştırmakta?
Şöyle, e, yani partiyi yasal olarak zora sokacak şiddet içerikli polise ya çevreye karşı her, herhangi bir tutum ve davranış yoktu.
Hı hı. Tabii.
Fakat insanlar çok öfkeliydiler, kızgınlardı. Çünkü yapılan hareketi doğrudan kendilerine yapılmış olarak kabul ediyorlar.
Hı.
Çünkü siyasi partiler vatandaşların iradelerinin top toplamıdır. Kendi iradesine karşı yapılmış bir hareket olduğundan dolayı doğrudan kendi üstüne alıyor. Çünkü şuna tanık oluyoruz. Şimdi karşımızda iki tane şapkası olan bir şahsiyet var. Sayın Tayyip Erdoğan'ın şapkalarından biri A K P Genel Başkanı, <clears throat> diğeri Cumhurbaşkanı. A K P il kongrelerinde Sayın Erdoğan A K P Genel Başkanı olarak siyasi parti liderlerini, mensuplarını aşağılayan, küçümseyen, tahkir eden, iğneleyen sözler söylüyor. Diğer toplumun muhalif kesimlerini, şahsiyetleri, gazetecileri, yazarları iğneleyen, aşağılayan, hakaret içerikli sözler edebiliyor. Biz dönüp de aynı tonda eleştirel cevap verdiğimizde bu sefer karşımıza Cumhurbaşkanı çıkarıyor ve Cumhurbaşkanı alenen hakaret oluyor bunun adı. Yani bundan toplum rahatsız, vatandaşlar rahatsız. Bu, bu, bunu, bunu gördüm. Kusura bakmayın, arada telefonlar geldiği için.
Evet evet farkındayız.
E,
Önemli değil, sesinizi alıyoruz. Görüntü ara sıra gidiyor ama sesiniz geliyor Azmi Bey.
tamam. Vatandaşlar bunu doğrudan kendi şahsına yapılmış bir saldırı olarak görüyor. Ve şu vardır, bu hemen her ülkenin yurttaşlarında bu duygu vardır. Devlet tarafından eziyet edilmesini kaldıramıyor. Yani bir birey tarafından bir haksızlığa uğrarsa belki tolere edebilir ama bunu devlet, devlet gücüyle yahut hükümetler, iktidar gücüyle bunu yaptığı zaman bu gerçekten de insanın çok zoruna gidiyor.
E, dün de, dün de dünden beri de olan bu insanların gururuna dokunuyor.
Evet. Peki.
Yaşananlar gururumuza dokunuyor.
Sayın Karamahmutoğlu, şimdi e, burada bu olay üzerinden işte Zafer Partisi Genel Başkanı bir siyasetçi e, gözaltına alınıyor şu anda adliyede. E, ya da işte e, C H P'li belediyelere yönelik Esenyurt sonrasında Beşiktaş ve gösterdikleri tepkiler nedeniyle soruşturma açılıyor. Zaten İmamoğlu hakkında iki ayrı e, dava var. E, bir işte kayyum atamaları bir tarafta. Hani bir yargı yoluyla muhalefete yönelik bir e, süreç var. Bir de onun dışında işte S G K borçları gibi pek çok e, noktada yine özellikle muhalif belediyelere yönelik bir e, şey var, baskı e, var. Şimdi siz bütün bunları bir araya getirdiğinizde bir de son derece eleştirdiğiniz işte başta İmralı e, süreci olmak üzere e, yürütülen bir e, şey var, süreç var. Sizce bugün itibariyle muhalefet bloğu ne yapmalı?
Şimdi biraz ben dünden beri yaşananları iki bin on beş yedi Haziran seçimleri sonrasına benzetiyorum. Çünkü o hükümet kurulamamıştı bilindiği gibi yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde ve hükümet kurulamayınca terörize edilmiş bir Türkiye'nin içerisinde yaşadık üç ay boyunca seçim hükümetinin yönettiği Türkiye'de terörize olmuş bir Türkiye'nin üç aylık seçiminin sonunda yeniden bir A K P iktidarı çıkmıştı. Şimdi bu yüzde seksen altılık itiraz hükümetin rahatını kaçırdı. Çünkü hükümetin satın aldığı e, bir hizmet vardı, bir servis vardı, yerine getirmek zorunda olduğu. Bunu, bunu kabul ettirmeliydi. Şimdi adeta topluma sesinizi çıkarmayın, oturun oturduğunuz yerde ve e, uygulamakta olduğunuz politikaları kabul edin dayatması var. Yeniden e, ben Türkiye'nin iki bin on beş yedi Haziran sonrası gibi terörize edilmeye çalışıldığını gör, görüyorum.
Hı hı.
Uzun zamandır yargının bir sopa olarak muhaliflerin sırtına inip kalktığını hep birlikte yaşıyoruz. E, açılan davalar, Ümit Hoca'nın hakkında ayrıca bir başka dava daha var.
Evet.
Ekrem Başkan'la ilgili da, açılmış olan davalar ve hazırlanan dosyalar da var. Yine e, kendisinin de bilgisi dahilinde artık. E, bunun e, toplumun, iktidarın ona dayatacağı ve fakat toplumun menfaatine olmayan işleri kabul etmesi için terörize edilmiş ortamda rızanın üretilmesi olarak görüyorum yapılan işleri. Yargı eliyle yapılan işi hükümetin toplumun aleyhine rıza üretmesi işlemi olarak görüyorum. Bundan sonrası, baş, bundan sonra da başkalarına belki yine tanık olacağızdır. Yani artık düşünün ki dün, dünden beri ben bile ne yazık ki artık sözcükleri seçerek e, kullanmak zorunda kalıyorum. E, çünkü
Bu çok önemli. Yani biz bunu farklı farklı olaylarda dahi, e, hatta bir şey söyleyeyim mi size? Bugün yangın nedeniyle e, işte o otelden kurtulanlara mikrofon uzattığımızda dahi biz bunu böyle hissettik, gördük e, orada. E, yani normal şartlarda kamera e, yokken mikrofon uzatılmadan e, söylenenlerin e, mikrofon uzatıldığı an söylenmediği veya konuşmak istemediği. Bu söylediğiniz çok önemli bir şey ve herkesin genel olarak sık sık kullanmaya başladığı bir şey. E, uzun yıllardır kullanılıyordu ama çok yoğunlukla kullanılmaya başlandı. E, o zaman burada çok ciddi bir sorun var demektir artık bugün itibariyle hepimizi ilgilendiren.
yani mesela e, hafta sonunda beri çok rahatsız olduğum bir husus, A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın A K P il kongrelerinde yapmış olduğu konuşmada doğrudan doğruya Mustafa Kemal Atatürk'ü, Cumhuriyet'in kuruluş dönemini, ilk yıllarını ve partili hayata geçişi, e, tek parti, tek parti dönemini e, işlerken bunu faşizm diye adlandırması, tek parti faşizmi diye adlandırması çok yaralayıcıydı. Halbuki bunun Türkiye'ye partili parlamenter rejim getirdiğini, demokrasinin emekleme dönemi olduğunu pekala kendisi de biliyor. Bil, bilmiyor ol, ol, olabilir fakat en azından yanındaki tarihçiler ona bunu anlatmıştır. Fakat buna rağmen o dönemi haksızca mahkum ederken tek parti faşizmi diye adlandırdı. Ama şimdi burada bize yaşattığı çok partili bir dönemde bir parti devleti faşizmi yaşatıyor.
Zafer Partisi Sözcüsü Azmi Karamahmutoğlu, çok teşekkürler, sağ olun bu yayına katıldığınız için. Ee, bu ifa- ifadenin daha ne kadar sürmesi, yani siz ne zaman bir şey bekliyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar. Görüşmek dileğiyle. Şöyle, yirmi dört saat içerisinde bitirilmesi gerekiyormuş. Dün akşam Ankara'da saat sekizde polis nezaretinde alındığına göre bu akşam en geç yirmi otuza kadar bitmesini bekliyoruz.
yirmi otuza kadar, tamam.
Bu akşam yirmi otuz.
Tamam. Ee, ya çok özür dilerim, tamam dedim ama teşekkür.
Teşekkür ederim.
Şöyle e, Ümit Özdağ, yani biz mesela bir sosyal medya paylaşımını bir cümle gördük. E, ne söylüyor? Yani e, nasıl yaklaşıyor? İçeride, yolda gelirken, emniyette, sağlık kontrolünde ne olup bittiğine dair bize anlatabileceğiniz bir an var mı?
Üzücü olan, üzücü olan şu, e, Ankara'da dün alındığında polislerle birlikteyken telefonla görüşebildim.
Hı hı.
Daha sonra telefonu alındı. Telefonla görüşemedik. Korumaları arabayla öndeki polis otosunu takip etti. Hepsi o kadardı. Hastaneye bile alınmadılar. Ankara'da muayene olmuştu. İstanbul'a gelindiğinde en azından emniyetin önünde toplamış olan kalabalığı görür de moral bulur diye belki de bunu bile çok gördüler. Ee, arka binadan emniyet binasına soktular. Avukatıyla görüştürmediler. Dün avukatıyla görüştürmediler. Ee, üç avukatın da vekaleti olduğu halde yalnızca bir avukatı bugün gidip görüşebildi. Dün bize emniyet söz verdiği halde yarın sekiz buçukta adliyede olacak diye söz verdiği halde biz sekizden itibaren sabah burada olduk. Fakat öğlen üçü buldu e, ge- gelmesi. Hiç temas yok, hiç konuşamadık. Dolayısıyla sorunuz, sorunuzdaki haleti ruhiyesi nedir'e ilişkin bir cevap veremeyeceğim.
Hmm. Anladım. Avukatları ama şu anda yanında mı?
Şimdi, şimdi yanında.
Tamam.
Yani savcılığa girdiğinde, savcılığa girdiğinde ancak avukatlar yanına girebildi.
Zaten başka türlü olamaz. Ee, tamam.
Fakat emniyetteyken görüştürülmedi.
Çok teşekkürler Zafer Partisi Sözcüsü Azmi Karamahmutoğlu.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.